Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dil öğrenme sürecinizi kolaylaştıracak altı harika uygulamadan bahsedeceğim. Her biri farklı bir ihtiyaca hitap eden bu uygulamalar dil öğrenmeyi hem keyifli hem de etkili hale getiriyor. Hazırsanız başlayalım. İlk sırada hepimizin bildiği Duolingo var. Renkli arayüzü, oyunlaştırılmış sistemi ve günlük hedefleriyle öne çıkıyor. Dil öğrenirken sıkılmanıza asla izin vermiyor. Ayrıca dil seviyenize uygun alıştırmalar sunuyor. İster yeni bir dil öğreniyor olun, ister eski bilgilerinizi tazelemek isteyin, Duolingo her zaman iyi bir seçenek. İkinci uygulamamız Memrise. Memrise, dil öğrenmeyi eğlenceli videolar ve yerel konuşmacıların seslendirmeleriyle destekliyor. Uygulamanın hafızaya dayalı metotları sayesinde kelimeleri kolayca öğrenip aklınızda tutabiliyorsunuz. Günlük tekrarlar ve ödüller motivasyonunuzu artıracak. Üçüncü sırada Anki var. Anki, hafıza kartları sistemine dayalı bir uygulama. Özellikle kelime öğrenmek için birebir. Kendi kartlarınızı oluşturabilir ya da diğer kullanıcıların hazırladığı kart setlerini indirebilirsiniz. Anki'nin tekrar algoritması sayesinde öğrendiğiniz bilgilerin kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Sıradaki uygulamamız HelloTalk. Dil öğrenirken aynı zamanda kültürleri keşfetmek istiyorsanız bu uygulama tam size göre. Dünya çapında ana dil konuşmacılarıyla yazışabilir, sesli mesajlar gönderebilir veya video görüşmeler yapabilirsiniz. Hem dil pratiği yapıp hem de yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Beşinci uygulamamız Busuu. Busuu, kısa ve etkili dersleriyle dikkat çekiyor. Uygulama dil seviyenize uygun kişiselleştirilmiş planlar sunuyor ve öğrenim sürecinizi takip ediyor. Üstelik ana dil konuşmacılarından gelen geri bildirimler de öğrenmenizi hızlandırıyor. Ve son olarak LingQ. Bu uygulama gerçek hayattan alınmış makaleler, podcastler ve videolarla dil öğrenme imkanı sunuyor. İçerik zenginliği sayesinde sadece dil bilgisi değil, aynı zamanda kültürel anlayışınızı da geliştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, dil öğrenme yolculuğunuzu keyifli hale getirecek altı uygulamayı tanıttım. Bu uygulamalardan birini ya da birkaçını seçip hemen deneyebilirsiniz. Siz hangi uygulamaları kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek